Arkadaşlar, herkese merhaba. Operatörler konusundan devam ediyoruz. Karşılaştırma operatörlerini görüyorduk. Bunlardan eşit eşit operatörünü görmüştük. Şimdi de büyük ve büyük eşit operatörlerini göreceğiz. Hemen integer veri tipinde yaş adında Türkçe karakter kullanmadan bir değişken tanımlıyorum ve yaşın 18 olduğunu belirliyorum arkadaşlar. Boolean veri tipinde de bir kontrol adında bir değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Yaş değişkeninin 18'den büyük olup olmadığını soruyorum arkadaşlar. Bana nasıl bir dönüş yapacak diyor diye bakıyorum. Kontrol değişkenini yazdırıyorum arkadaşlar. Konsolumu da her zamanki bildiğiniz gibi ekranda tutuyorum readline fonksiyonuyla. Şimdi yazdırdığım zaman bize dönüşü false olacak arkadaşlar. Konsol ekranında, runtime'da şu an çalıştı arkadaşlar. Neden false döndü? Satır satır ilerleyelim. Yaş değişkenin local variable'ın içine 18 değerini attık. Ve 18 değeri 18 değerinden büyük müdür diye sorgulayıp bu sonucu, tamam mı arkadaşlar, Boolean veri tipinde kontrol değişkeninin içine attık. Boolean veri tipi de true veya false şeklinde değer alıyordu. 18 18'den büyük olmadığı için kontrol değişkeni false dönüş yapıp ekrana false yazdırdı arkadaşlar. Hemen şuradan kapatıp buraya bir eşitlik atarsak arkadaşlar ne dönecek? Ne dersiniz? True dönecek arkadaşlar. Neden? 18 18'e büyük veya eşit arkadaşlar. Eşit olduğu için bu bölüm true döndüğü için kontrol değişkeni true olacak. Ekrana yazdırdığımız kontrol değişkeni de true şeklinde ekrana yazacak arkadaşlar. Arkadaşlar, Windows Form'larla başlamadık. Bazı eğitmenler böyle başlıyor ama biz daha sonra Windows Form'lara geçeceğiz. Şimdi mantığını anlayacağız kodlamanın. Daha sonra Windows Form'larla ilgili de videolar çekeceğiz. Soranlar için söylüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.